Salça çıkacak, toz biber çıkacak. Bütün Türkiye yiyecek işte bunu.
Gaziantep gastronomisinin vazgeçilmez baharatlarından biberin acılı ve meşakkatli yolculuğu başladı. Acıdan dolayı elleri alev alev yanan kadınlar her sezon olduğu gibi bu sezonda da acıya meydan okuyacak.
Zor olmuyor mu? Eliniz yanmıyor mu?
Oluyor da işte idare ediyoruz. Ne yapacağız? Alıştık artık.
Kırmızı biberiyle nam salan Gaziantep'in İslahiye ilçesinde biber hasadının başlamasıyla birlikte bölgede yaşayan kadınlar ev ekonomisine de katkıda bulunuyor. Sokak aralarına serilen biberlerin çöpünü temizleyerek para kazanan kadınlar biberlerin kilosunu elli ila altmış kuruşa temizliyor.
Günde beş altı ton biber sapı çektiriyoruz. Gece on iki bire kadar, gece on iki bire kadar biberimiz devam ediyor.